Tüm dünyada on dört Kasım Dünya Diyabet Günü olarak kutlanmaktadır. Diyabet, pankreastan salgılanan insülin hormonunun yetersizliği veya etkinliğinin azalmasıyla kan şekerinin yüksekliği olarak tanımlanan bir hastalıktır. Diyabet olsun veya olmasın, bireyin sağlıklı yaşam koşulları, fiziksel aktivite, sağlıklı, denge, sağlıklı ve dengeli beslenme öğrenmesiyle önlenebilir bir hastalıktır. Diyabetli bireyler diyabet yönetimi için eğitime ihtiyaç duymaktadırlar. Bu nedenle iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında Ulusal Diyabet Federasyonu temasını, e, diyabet bakımına erişim olarak tanımlamıştır. Bu sene ayrıca bin dokuz yüz yirmi bir yılında insülinin keşfedilmesinin yüzüncü yaşını kutlamaktayız. Diyabette beslenmenin rolü yadsınamaz. Şeker hastalarının kendini iyi ve sağlıklı hissetmeleri için sağlıklı ve dengeli beslenmeyi öğrenmeleri gerekmektedir. Beslenme tedavileri yaşına, boyuna, fiziksel aktivitesine, sosyoekonomik durumuna, beslenme alışkanlıklarına ve kilosuna göre bir diyetisyen tarafından hazırlanmalıdır. Beslenme programları kişiye özel olmalıdır. Genel olarak öneri sunacak olursak, beslenme programınızdaki öğünler atlanmamalı ve yiyecekler, e, zamanında ve önerilen porsiyonlarda tüketilmelidir. Pişirme yöntemi olarak kızartma ve kavurma yöntemleri dışında ızgara, haşlama ve fırında pişirme gibi yöntemler tercih edilmelidir. Kan şekerini hızlı yükselten, e, rafine şeker, hazır meyve suları, pasta, kek, börek gibi, e, hazır gıdaların yerine posa miktarı yüksek olan ve kan şekerini hızlı yükseltmeyen kepekli ekmek, bulgur, kuru baklagiller gibi yiyecekler tercih edilmelidir. Diyabet sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla önlenebilir, tanı aldıktan sonra ise, e, kontrol altında tutulabilir bir hastalıktır. Kötü sonuçlarını görmemek için kendi yaşam stilinizi gözden geçirin ve mutlaka uzman doktor ve diyetisyeninizden yardım isteyin. Sağlıklı günler dilerim.
Akşam balık yiyeceğiz.